2023 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Millet İttifakı'nın adayının kim olacağı tartışmaları devam ediyor. İYİ Parti'den istifa ederek Zafer Partisi'ni kuran Ümit Özdağ, adaylık için Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı işaret etmişti. Yavaş, bugün İYİ Parti Genel Merkezi'nde ziyaret ettiği Meral Akşener'le yaptığı görüşme sonrası kameralar karşısına geçerek Özdağ, "Benim bilgim ve rızam dışında böyle bir hedefim yok" cevabını vermişti. Katıldığı bir televizyon programında söz konusu gündeme ilişkin konuşan Özdağ, bir kez daha Yavaş'ın adaylığını desteklediğinin altını çizdi. Neden Ekrem İmamoğlu değil sorusuna da yanıt veren Özdağ, İBB Başkanı'nın siyasi çizgisine ağır itirazları olduklarını ifade ederek, Diyarbakır'a gidip HDP'nin siyasallaştırdığı sözde anıt önünde fotoğraf çektirip İstanbul'a gelip Orhun abidelerinden bahseden siyasetçiye güven duymuyoruz diye konuştu. Ayrıca dün Selahattin Demirtaş, birisini söylemem gerekirse ben şahsen Ekrem Bey'i de takip etmeye çalışıyorum. Tüm baskılara rağmen elinden geldiğince hizmet etmeye, başarılı olmaya gayret ediyor. Olabildiğince kucaklı olmaya gayret ediyor. Anadolu'da toplumsal karşılığı da olduğunu görebiliyorum. Özel olarak bu isimleri sorduğunuz için bunu belirtiyorum. Yoksa adaylık konusunda Millet İttifakı kendi kararını kendisi verecek. Bekleyip göreceğiz. Ancak ben halen aday adayıyım. İddiamı koruyorum diye konuşmuştu. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.